Hazreti Ebu Bekir, faziletli insan, kıymetli insan. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin terbiyesinde büyümüş bir insan. Ve bir gün devesinde giderken elinde bir çubuk vardı. Hani hayvanı dehde ederler ya, böyle elinden efendim bir çubuğunu ya da yularını, buna benzer elinde olan bir şeyi düşürdü. Düşürdüğü zaman hemen devesini durdurdu. Hemen ondan sonra indi ve aşağı düşürmüş olduğu yuları aldı. Tabi orada bulunan insanlar Hazreti Ebu Bekir'i tanıyorlar. Onun faziletini biliyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ne kadar yakın olduğunu biliyorlar. Ve kendisi halifedir. Onun yüceliklerini, faziletlerini bildiklerinden dolayı dediler ki ya bize emretseydin, ya biz alıp sana verirdik bu yuları. Böyle deveni doldurup aşağı inmene, bu tür bir zahmetlere katlanmazdın dedikleri zaman Hazreti Ebu Bekir nasıl Ebu Bekir oldu? Hazreti Ebu Bekir Sıddık nasıl Sıddık oldu? Hazreti Ebu Bekir Allah katında nasıl faziletli oldu? Onun da şifrelerini görmüş oluyoruz. Çünkü bu yaptığı hareketin sıradan bir hareket olmadığı, kendinden bir hareket olmadığı, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinde olduğu ve onun bir tavsiyesi olduğundan dolayı bunu yaptığını ifade ediyor. Sevgilim diyor, ifade aynen böyle. Sevgilim, Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bana insanlardan hiçbir şey istemememi tavsiye etti. Ve ben de bunun için bunu böyle yaptım diyor. Ne muazzam bir hikmet var. İnsanlardan hiçbir şey istememek. Yani bir devenin üzerindeyken yere düşen bir yuları bile insanlardan istemiyorlar. Bunu Resulullah'ın bir tavsiyesi olarak görüyorlar. Şimdi bununla amel eden, bu tavsiyeyi alan bir insan diğer insanlara el açma noktasına gelebilir mi? Ondan bundan bir şey dilenme noktasına gelebilir mi? Ya da birilerinin sırtından geçineyim diye böyle efendim tembel tembel bir hayat sürebilir mi? Sürmez. Çünkü insanlardan bir şey istediğiniz zaman insanlar bu konuda biraz mesafeli davranıyor. İnsanlar kendilerinden bir şey istenilmesini zaten hoş da görmüyorlar. Hani halk arasında bir tabir var. Para isteme benden, buz gibi soğurum senden. Demek ki insanlar bir başkalarından bir şey istemeyecek. Yani mümkün olduğu kadar, tamam son bir noktaya gelir o ayrı bir şey. Ama mümkün olduğu kadar kendi kendine yetmesini bilmeli ve insanların eline bakmamalı. İnsanlardan bir şey alayım, şöyle edeyim, böyle edeyim, bu insanlara yük olma noktasına girmemeli. Her zaman Allah Celle Celaluhu'dan istemeli.
Alemlerin Rabbi olan Allah Rezzaktır. Ondan istemeli. Yardımı da ondan istemeli. Hani namazda İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyoruz ya, Ya Rabbi ancak biz sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım isteriz. İşte Rabbimizden yardım istediğimizin, Rabbimize yalvardığımızın, Rabbimize yakardığımızın da o güzelliğini de görmüş oluyoruz. Bu da nedir? Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin güzel bir sünnetidir. İnsanlardan bir şey istememek. İşte Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh devesinin üzerinden düşen bir yular olsa bile Resulullah bana insanlardan bir şey istememeyi tavsiye etti diyerek insanlardan yardım istemiyor.